Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Evet, videolarımızı hızlı bir biçimde koymaya devam ediyoruz. Özellikle son dönemde tabii kira sözleşmelerinin farklı versiyonlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Devam edeceğimi de söylemiştim. Hatta birkaç video öncesinde özellikle tarım arazilerinin kullanıcıları tarafından hazineden kiralanmasından bahsetmiştim. Ama tabii kullanıcılarının yanında aynı zamanda topraksız köylünün ya da yeterli toprağı olmayan köylünün de bu tarım arazilerinden yararlanma hakkının olacağını şimdiden söyleyeyim ve bununla ilgili hangi detayların olduğunu, hangi kurallara bağlandığını da belirtmeye çalışalım. Özellikle tarım arazilerimizin atıl biçimde kalmaması, yani onların işleniyor olması hem Türkiye ekonomisi hem de gıda güvenliğimiz açısından çok önem arz ediyor. Dolayısıyla bu konu bence çok hayati bir konu. Şimdi biraz önce söylediğim gibi kullanıcılarının nasıl kiraladığından bahsettik ama topraksız köylünün de kiralayabileceğini söyleyelim. Peki burada usul nasıl olacak? Buradaki kurallar nasıl? Hemen başlayalım. Acaba topraksız köylüden ya da yeterince toprağı olmayan köylüden anlamamız gereken şey nedir derseniz, bizim burada hiç toprağı olmayan ve bulunduğu yerde en az üç yıl süresince ikamet ettiği köyde herhangi bir tarım arazisi, tarıma uygun bir gayrimenkulün olmayan kişiler bir kere zaten topraksız köylüler. Bir de bunun yanında, bunun içerisinde tabii ki eşi de dahil edildiğini hemen parantez içerisinde belirtelim. Bunun yanında bazen de ekonomik verimliliği açısından daha az miktarda toprağı söz konusu olabilir. altmış dönümlük bir miktardan bahsediyoruz. Bundan daha az bir eğer toprağa, tarım arazisine sahipse o da yine aynı şekilde topraksız köylü olarak kabul edilebiliyor. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken önemli noktalar, birincisi o bulunduğu köyde ikamet etmesi şart ve bu ikametinin de en az üç yıl süreyle devam etmesi şart ve eğer bu şartları taşıyorsa artık Hazineye, Milli Emlak Müdürlüğü'ne başvurarak burada tarım arazisi kiralamak istediğini bildirecek. Burada başvurular açısından önemli bir noktayı da hemen söyleyelim. Başvuruların öncelik açısından değerlendirme formu kullanıldığını söyleyelim. Özellikle ismine bakmak istedim çünkü bu kavram bizim açımızdan önemli. Buradaki değerlendirme formundaki puanları taşıyamıyorsanız, bu puanlamada eğer alt sıralarda yer alıyorsanız o zaman tabii ki pazarlık aşamasında hazineden tarım arazisini kiralama şansınızı da azaltıyorsunuz diyebilirim. Eğer böylesi bir pazarlık aşamasına girdiyseniz ve önceliğiniz de söz konusuysa ama puanların hepsi, yani ta- talip olan, talepte bulunan köylülerin hepsi aynı puandaysa burada da kuranın devreye gireceğini hatırlatmakta fayda var. Ama bunun çok da mümkün olmadığını ya da bu durumun, bu olasılığın oldukça düşük olduğunu da söylemeden geçmeyelim.
Burada tabii ki kira bedeli en önemli konu kira sözleşmelerinde. Kira bedelinin pazarlıkla belirlendiğini söyledim biraz önce. Bu önemli. Kira bedeline yönelik eğer bir anlaşma sağlandıysa bu anlaşma sonrasında kira bedeli ya peşin olarak ödeniyor ya da sözleşmenin itibaren dört eşit taksitle ödeniyor ve bu taksitlere de faiz uygulanmıyor. Buradaki amacın tabii ki devletin gelir elde etmesinden öte oradaki atıl bırakılan tarım arazilerinin değerlendirilmesi amacı taşıdığını söyleyelim. Ama bu kira bedelleri eğer zamanında ödenmiyorsa kamu alacaklarına uygulanacak en yüksek faizle o taksitlere kira bedellerinin o şekilde tahsil edileceğini de söyleyelim. Eğer siz kira bedellerini hiçbir şekilde tahsil edemediniz devlet olarak, bu sefer de tahliye süreçleri devreye girecektir haliyle. Bu tahliye sürecinde de hasat zamanları dikkate alınarak bu tahliyenin gerçekleşeceği önemli bir not şeklinde bir tarafta kalsın. Peki biz kiralamaları yaptık, tarım arazisini işletiyoruz ama bu işletmeler sonrasında eğer o vatandaşımız, o köylümüz tarım arazisini işletmeyip atıl bir biçimde bırakıyorsa ne olacaktır? O zaman işte yine denetimler sonrasında eğer bu tarım arazilerinin belirlenen koşullara uygun bir biçimde kullanılmadığı tespit edilirse yine tahliye süreçleri başlatılabilecektir. Yani kira sözleşmesinin feshi gündeme gelecektir. Burada tabii ki öncelikle idare mutlaka köylüye bir süre verecek ve bu sürenin de doksan günü geçmeyeceğini de hatırlatalım. Bu süre zarfında o denetimlerin, o eksikliklerin giderilmesi talep edilecek. Bu eksikliklerin giderilememesi durumunda yine sözleşmenin feshi gündeme gelecektir. Peki kira sözleşmeleri ne kadarlık bir süre olabilir derseniz, burada aslında vatandaş edimlerini yani yükümlülüklerini yerine getirdiği sürece uzunca bir süre o tarım arazisini kullanabilir ve buradaki süre on yıllı sınırlı aslında devamlılığı olabilir ve eğer yine talebi olması durumunda bir on yıl daha o tarım arazisini kiralaması önünde herhangi bir engel yok. Evet, işte kira sözleşmelerinde tarım arazilerinin bence en önemli noktası özellikle atıl bırakılan ya da hazineye bağlı olan tarım arazilerinin kiralanması bence çok önemli. Bunların da süreç içerisinde birçok sorunu, birçok problemi oluşabiliyor ama özellikle hazine parsellerinin atıl kalmadığı, tarıma hizmet ettiği durumlar bence ülke ekonomisi ve gıda güvenliğimiz için çok ama çok önemli. Buna benzer paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğim. Sadece hepimizin aşina olduğu kira problemleri değil, bu konuların da çok önemli olduğunu altını çizerek isterseniz videomuzu bitirelim. Ama bitirmeden önce de kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın ki sizlere çok daha fazla paylaşımda bulunabileyim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.